Selam arkadaşlar, ismim Petek, on yedi yaşındayım. Ailem beni bebekken evlat edinmiş. Çok sevecen bir aile ortamında el üstünde tutularak büyüdüm. Bana evlatlık olduğumu asla hissettirmediler. Biyolojik annemle babamın kim olduğunu hiçbir zaman merak etmedim. Acaba onları araştırsaydım bir ikiz kardeşim olduğunu öğrenebilir miydim? Emin değilim ama neyse ki on altı yıl sonra kader bizi bir araya getirdi. İkiz kardeşim Tuğba'nın varlığından müthiş bir tesadüf sonucunda haberdar oldum. Annemle babam yirmi beşinci evlilik yıl dönümlerini büyük bir partiyle kutlamaya karar vermişlerdi. Ben elbise giymekten nefret ederim. Annem bunu bildiğinden bu kutlama bizim için çok önemli. Lütfen pantolon ve tişörtle katılma. Kendine bir elbise al ve partinin en güzel kızı ol dedi. Çaresiz kabul ettim. Fakat hayatımda hiç gece elbisesi almamıştım. Nereden alışveriş yapabileceğimi dahi bilmiyordum. Okuldan sonra Google'a yazıp bir mağaza buldum. Yaşadığımız yere bayağı uzaktı ama annemi mutlu etmek için tabii ki gidecektim. Mağazaya girince gördüğüm ilk tezgahtardan yardım istedim. Gece elbiseleriniz ne tarafta diye sordum. Tezgahtar kız bana baktığı anda ikimiz de dona kaldık. O an karşımda olan yüz her sabah aynada gördüğüm yüzle aynıydı. Bu kadar benzerlik olamazdı. Ağzımdan çıkan ilk laf evlatlık mısın oldu. Evet dedi. Peki doğum günün on üç Mart mı diye sordum. Başıyla onaylayınca hiç düşünmeden ona sımsıkı sarıldım. Bir kardeşim olmuştu. Hem de ikiz kardeşim. Onun seçtiği bir elbise alıp mağazadan çıktım. Yakınlardaki bir kafede mesaisinin bitmesini bekledim. Geldiğinde bu bir mucize, hala inanamıyorum diyerek ağlamaya başladı. Aynada kendime bakıyor gibiydim. Aynı benim gibi sürekli burnunu çekerek ağlıyordu. Tuğba sakinleştiğinde hafta içi çalıştığına göre okulu bıraktın mı diye sordum. Bırakmış. Annesi nasılsa üniversiteye gitmeyeceksin. Bir an evvel çalışmaya başla. Eve katkın olsun demiş. İkiz kardeşimin dediğine göre aslında ailesinin paraya ihtiyacı yokmuş. Annesi bunu kötülük olsun diye yapmış. Çünkü Tuğba'ya uzun zamandır bu şekilde davranıyormuş. Kardeşimin hikayesini dinledikçe inanılmaz sinirlendim. Annesi ve babası Tuğba'yı evlat edindiklerinde çocukları olmuyormuş. Fakat annesi sekiz yıldan sonra hamile kalıp bir erkek çocuk doğurmuş. Oğlu doğduktan sonra Tuğba'yı dışlamış ve artık ona soğuk davranmaya başlamış. Üstelik babası da buna göz yummuş. Karısının yaptıklarına hiç ses çıkarmamış. Bu arada ben size anlatırken annesi diyorum ama Tuğba ondan hep üvey annem diye bahsediyor. Bu da çok normal çünkü anladım ki ikiz kardeşim yıllardır Cinderella masalındaki gibi bir hayat sürüyormuş. Lisenin ilk yılında okulu bırakmak zorunda kalmış. Şu an haftanın altı günü çalışıyormuş. Akşamları da evin tüm işlerini yapıyormuş. Lafın arasında bazı geceler yorgunluktan uyuyamıyorum deyince bir anda gözlerim yaşardı. Tuğba anlattıkça daha da şaşırıyordum.
Annesi onun odasını oğluna vermiş. Evin bodrumuna bir yatak koymuşlar. Tuğba uzun süredir orada yatıyormuş. Hatta onlarla aynı sofrada yemesine bile izin vermiyorlarmış. Yemeğini alıp bodrumda yiyormuş. Kendimi tutamadım. Bu kadarı da fazla. Ben önce bu kadına bir ders vereceğim, sonra da seni o evden kurtaracağım dedim. Kardeşim yıllardır baskı altında tutulunca maalesef tüm cesaretini kaybetmiş. Bense onun tersine hakkını sonuna kadar arayan, mücadeleden asla kaçmayan biriyim. Şimdi de kardeşim için savaşacaktım. Tuğba'ya, bana o kadınla, babanla, evinizle, kendi yaşantınızla ilgili her şeyi anlat. Ben de sana kendi ailemi anlatacağım. Her şeyi not alalım.
Oh.
İyice öğrenmemiz lazım. Sonra da tuvalette kıyafetlerimizi değiştireceğiz, dedim. Tuğba anlamaz gözlerle bana baktı. Göz kırptım. Tatlım, anlamadın mı? Bir süreliğine hayatlarımızı değiş tokuş edeceğiz. Sen bizim eve gideceksin, ben de sizin eve. O kadına dersini verdikten sonra annemle babama her şeyi anlatırız. Onlar bir çözüm bulur, deyince kardeşim gülmeye başladı. Çok korksa da bu fikir acayip hoşuna gitmişti. İki saat sonra Tuğba'nın kıyafetleriyle onların evinin kapısındaydım. İkizimden aldığım anahtarla kapıyı açtım. Yolda evin planını ezberlemiştim. Bodrum kata inen kapı banyonun yanındaydı. O tarafa doğru yürürken birden annesinin sesini duydum. Tuğba, neden geç geldin? Ben sana işten çıkar çıkmaz eve geleceksin demedim mi? Durdum. Sesin geldiği yöne yürüdüm. Burası evin salonuydu. Bir kadın koltukta oturmuş, elindeki telefona bakıyordu. Bir arkadaşımla biraz takıldık. Bu arada aklında olsun. Bundan sonra eve canımın istediği saatte geleceğim, dedim. Şaşkın bir şekilde kafasını kaldırdı. Belli ki bu Tuğba'dan hiç duymadığı tarzda bir cümleydi. Sen benimle nasıl konuşuyorsun, dedi. Yüzündeki allak bullak ifade tam istediğim gibiydi. Neyse, çok yorgunum. Duş alıp erkenden yatacağım, dedim. Kadının gözleri büyüdü. Tuğba, sen iyi misin? Ne duşu ne yatması? Yapacak bir sürü işin var. Önce çamaşırları makineye koy, sonra da yukarı çık, yatak odasını temizle, diye bağırdı. Cevap vermedim. Sadece gülümsedim ve arkamı dönüp salondan çıktım. Oturduğu yerden bağırmaya devam ediyordu. Bense zavallı kardeşimin bodrumdaki yatağını görmeye gidiyordum. Evin bodrumunda dayanılmaz bir rutubet kokusu vardı. Kokuya alışana kadar birkaç kez öğürdüm. Yatağın üstüne oturdum. Etrafı incelerken ağlamamak için kendimi tuttum. Zavallı kardeşim burada mı uyuyordu? Tek tesellim şu an bizim evde, muhtemelen de benim odamda olmasıydı. Annem her akşam yaptığı gibi odama gelmiştir ve kızının saçlarını okşayarak iş yerindeki dedikoduları anlatıyordur. Tuğba da ona öğrettiğim gibi arada kıkırdayarak dinliyordur.
Bunları düşünürken ayaklarıma hızlıca bir şey çarptı. Korkuyla bacaklarımı yukarı çektim. Biraz ileride çarpan şeyin ne olduğunu görünce dehşete kapıldım. Bir lağım faresinin bu kadar büyük olabileceğini hayatta tahmin edemezdim. Bunlar kardeşime zarar vermiyor muydu? İnsan burada nasıl uyuyabilir? Daha da önemlisi bir anne ile baba bebekken alıp büyüttüğü kızlarını böyle bir yerde nasıl yatırabilir? Hala aklım almıyordu. Bir süre sonra bodrumun kapısı açıldı. Merdivenlerden biri inmeye başladı. Gelen kişinin Tuğba'nın babası olduğunu gördüm. Beni görür görmez, "Tuğba, annene ne söyledin? Onu o kadar çok sinirlendirmişsin ki başına ağrı girmiş," dedi. Ayağa fırladım. Üstüne doğru yürüdüm. Karısı ne kadar baskın bir karakterse kocası da bir o kadar ezikti. Farkında mısın? Ondan annen diye bahsediyorsun. Sence o kadın gerçekten annem olsa böyle bir yerde yatmama izin verir miydi? Dedim. Kekeleyerek, "Ne var ki burada?" diyebildi. Kedi büyüklüğünde fareler var diye bağırdım. Ayrıca inerken kokudan burnunu tutuyordun. Bodrum burası, bodrum. Burası insanı hasta eder. Adam hiçbir şey söylemeden merdivenlere yöneldi. O sırada bodrumun kapısı açıldı. Bu kez gelen Tuğba'nın üvey annesiydi. Kocası, "Buna bir şey olmuş, senelerdir yattığı yere laf ediyor," dedi. Kadın bunun üzerine, "O zaman aklı başına gelene kadar burada kalsın," diyerek kapıyı hızla çarptı. Ardından da bodrum kapısının kilitlendiğini duydum. Umrumda değildi. O kapıyı istediğim an açtırırdım. Telefonumu çıkardım. "Odamı beğendin mi?" diye yazıp kardeşime gönderdim. Tuğba'dan gelen cevap beni şaşırttı. "Petek, seni almaya geliyoruz. Sana sürpriz yapacaktık ama mesajını görünce dayanamayıp söyledim." Beni almaya mı geliyorlardı? Ama neden? Ben burada çok eğleniyordum ve daha da eğlenmek istiyordum. Tuğba'ya, "Bizimkiler senin ben olmadığımı anladılar mı?" diye yazınca hemen cevapladı. "Annen çok zeki biri. Ben rolümü gerçekten çok iyi oynadım. Fakat o yine de şüphelenmiş. Parti için aldığın elbiseyi giymemi istedi. Giyip yanına gittim. Beni yürürken görünce, "Sen Petek olamazsın. Bu elbisenin içinde çok rahatsın. Petek olsa hemen söylenmeye başlardı," dedi. Ben de her şeyi anlatmak zorunda kaldım. Yarım saat sonra bodrumun kapısı açıldı. Önde Tuğba, arkada annem ve tanımadığım bir kadın merdivenlerden indiler. Yanlarında bir sosyal hizmetler görevlisi getirmişler. Evlat edinilen bir çocuk okulu bıraktığında Sosyal Hizmetler Kurumu'na haber verilmesi gerekiyormuş. Ayrıca Tuğba'nın yattığı yer, ona yapılan muamele elbette evlat edinme kurallarına uygun değilmiş ve bu durumda çocuk o aileden geri alınıyormuş. Tuğba'nın üvey annesi benimle Tuğba'yı yan yana görünce bir süre boş boş baktı. Her şeyi anladığı anda da kendinden geçerek bayıldı. Üvey babasıysa hiçbir şey söylemeden bir köşede sus pus oturdu. Kadın ayıldığında Tuğba'yı onun yanına götürdüm. Kardeşime, "Söylemek istediğin bir şey varsa şimdi söylemelisin," dedim. Üvey annesine baktı. "En büyük hatam senden korkmakmış ama artık korkmuyorum. Sana sadece acıyorum," dedi.
Üvey annesi buna karşılık olarak, özür dilerim, sizi ben ayırdım ve bu yaptığım da bir lanet olarak evimize geri döndü. Bunu hak ettim deyince hepimiz şoke olduk. Tuğba'nın üvey annesi itiraf edince birbirimizden nasıl ayrıldığımızı da öğrenmiş olduk. O ve kocası bizim ikiz olduğumuzu biliyorlarmış. Tek bir bebek istedikleri için sadece Tuğba'yı almışlar. Orada çalışan görevliyi rüşvet vererek susturmuşlar. Annemlerse sonraki günlerde gelmişler ve beni bir ikiz kardeşim olduğunu bilmeden evlat edinmişler. Peki sonrasında ne oldu? Az önce dediğim gibi Sosyal Hizmetler Kurumu Tuğba'yı o aileden aldı. Ertesi gün babam kuruma gitti ve Tuğba'yı evlat edinmek üzere başvurdu. İkiz olduğumuz için görevliler de böyle olmasını istiyorlardı. O akşam odamda Tuğba ile beraberdik. Ertesi gün annemle babamın yirmi beşinci yıl kutlama partisi vardı. İkizim partiye o gün aldığım elbiseyle katıldı. Ben de tabii tam istediğim gibi tişört ve pantolon giydim. Bu durumda gecenin en güzel kızı Tuğba oldu. Bu da beni çok sevindirdi. Çünkü artık hayattaki tek amacım kardeşimin yüzünün güldüğünü görmek. Bu arada Tuğba yeniden okula başladı. Ortak bir karar aldık. Üniversitede hukuk okuyup ileride ikiz avukatlar olarak çalışacağız. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanala abone olursanız yeni videolar yüklendiği zaman ilk sizin haberiniz olur. Hoşça kalın.